Maicon. Savunmanın arkasına doğru Nasri hareketlendi. Eto koşuyor içeriye. Samir Nasri. Nasri önünü boşalttı. Nasri pasını verdi. Ceza sahası içi Aydın. Önü kapandı, Aydın vuruyor. Savunmaya çarptı top. Kaleci Ertaç mükemmel kurtardı. Mükemmel kurtarıyor. Eto. Maicon. Yine Eto. Çeluska hareketlendi. Nasri'ye doğru ceza sahası içi gol pozisyonu Samir Nasri ve gol! Savunmanın arkasına gönderilen top. Eto'dan mükemmel bir pas. Nasri ceza sahasına girdi. Karşı karşıya kaldı. Klasını gösterdi. Eto. Charles. Aytaç pres yapıyor. Pres sonuç verdi. Barazit kaleye baktı. Barazit vuruyor. Kaleci Bofen. Naser Barazit. Eren süratli. Naser Barazit. Bir kez daha Eren. Ortasını yapıyor. Bu type'dan önce savunma. Atak devam edecek. Bir vuruş. Kaleci. İnanılmaz bir gol kaçtı. Bofen. İnanılmaz bir gol kaçtı. Dia. Eto. Nasri. Eto. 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 Savunmanın arkasına doğru attı. Savunma dikkatli. Sissoko karşılamaya çalışıyor. Kale sahasına direkten döndü. Atak devam ediyor. Ceza sahası içi. Bir vuruş dışarıya. Mutlak bir gol kaçtı. Samir Nasri direkten döndü. Eto dışarıya attı. Bir kafa Bofen. Gole yaklaştı Yeni Malatyaspor. Diego Angelo. Angelo kaybetti. Denik girdi araya, top aldı. Üç oyuncuyla geldi Malatyaspor. Denik şimdi pasını verdi. Ceza sahasına gol pozisyonu. Bir vuruş savunma. Penaltı bekliyor. Malatyasporlu futbolcular karşılaşmada hakemi köşe vuruşunu gösteriyor. Yoğun bir itiraz var. Tüm Malatyasporlu futbolcular hakemin başında. Köşe vuruşu. Orta geliyor. Ceza sahasına kafa vuruşu çizgiden çıktı. Atak devam ediyor. Ve gol! Gol! Yeni Malatyaspor beraberliği yakalıyor. Khalid Boutaib. Müthiş bir sevinç var. Barış Şimşek maçı bitiriyor. Sevgili seyirciler, Malatya İnönü Stadında Evkur Yeni Malatyaspor bir, Antalyaspor bir.